Biri mi vardı? Biri mi gördü? Soruyu sordu. Soru mu sordu? Soru mu sordu? Bana mı sordu? Vah, vah, halime. Sensin sözüm sana. Kulun oldum, köpek oldum. Biri mi gördü halimi? Biri mi vurdu, biri mi bozdu bu dengemi? Bak halime. Eridin. Beni mi durdur, beni mi durdur, dilimi durdur. Wow! Sesimi durdur, bana bir doktor. Gör halimi, bak benime. Yaşandı mı bilemedim.
Niye annene yaptırıyorsun, kendine yapmıyorsun?
Ya hayır, ben kendimi götüreceğim.
Yo, kendini götürmedin, annen götürdü kenardan.
Annem değil de ablam da.
Tamam, ablan niye götürüyor? Davar gibi adamsın.
Tamam ben götürürüm. tamam ya.
Git kendin gö- Altına
Ya o.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Don't defuse, don't defuse. I'm sorry bro. I'm sorry bro.
Abi manitamla izliyorum, adı Sinem, selam söyler misin? Kardeşim benim, iyi seyirleriniz olsun. Öpüyorum ikinizi de. Cansınız yersiniz. De yani bu yayının neyini izliyorsun onu da pek anlamış değilim yani. Sevgilinle birlikte bunu izleyeceğine gidin bir film falan izleyin ya. Green elli tonunu izlerdim yani ben senin yerinde olsam.
Arkadaşlar Tukan abi geleceğim diyor da gelmez o. Yayını duymuyordur. O gelmez, o yalan olur. Biz gideriz iki üç kişi. Gelmez.
Gelir ulan.
Vay abim hoş geldin.
<laughs> Ya Mert çok fenasın.
Dedikodu mu yapıyordun lan?
Yok abi ne dedim?
Yok.
Ben senin için guzguz ekibi toplamaya çalışıyorum.
Allah razı olsun abi.
Abi bak abi.
Abi benim canım az. Çıkmıyorum.
Latif Bey.
Geri çekil balyoz.
Aa kardeş.
Aa! Lan anı. Abi. Lan ben bir şey yapmadım ki, ne soruyorum ben?
Dostum kurtaracağız seni, sakin ol.
Çok iyi abi, çok iyi.
Oğlum vur ananızı vuracağım şimdi ya.
James Jonathan mıydı?
Evet, James, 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 dur bekle söyleyeceğim. Hey James, you got down motherfucker. I'm gonna fuck your little ass with my big cock motherfucker. Come here and face to me. Come on motherfucker. I wanna see you, eh? Come on.
Ne diyorsun abi sen? O filmle hangi filmlerden öğrendin onları ya?
Come on idiot.
Hangi filmlerden öğrendin sen öyle sözleri öyle ağzına? Hiç yakışıyor mu?
on üç on bir Gambit win diyorum ben. Vinci yemezsem.
on üç on bir Gambit win ilk map'e. Vay çocuğu sen ha.
Ben o yardım.
Salak sen kötüyü çağırdın. Bu çocuğu sincap. dokuz üçten nereden aklına geldi de on bir on üç on bir dedin ya.
Ama abi bak ben analizini yapıyorum ya, ben seviyorum.
Ya ne analizi yapıyorsun? Valorant'ta önünü göremiyorsun.
Ya bak.
Neyin analizini yapıyorsun ya?
Ya? Tamam. Niye Şükrü de öyleydi?
Şükrü ne diyor?
Niye salladın? Patronun
durup dururken adam T F T oynayıp maç izliyor. Şerefsiz durup dururken ne yaptın adama?
Bence sabaha kadar vursa kesemez o çogatı.
Özür dilerim, özür dilerim.
Dolandırıcılar yine şeytanın aklına gelmeyecek bir yöntem buldu. Mağduriyet yalanı ve duygu sömürüsüyle bakın ne işler çeviriyorlar.
Dolmuş ağzına kadar dolu. Baba dedim üç tane bir lira. Gösterdim. Dedim ki koyuyorum bak abi şeye. Bir şey demedi. Koydum kardeşim. Bakın beş dakika geçti aradan. Dayı yanına döndü bana dedi ki kardeşim kasayı niye elledin sen dedi bana. Ulan tipimizde de bak şerefsizim üstümde hırka var. Yani İstanbul Eskişehir beyefendisiyim kardeşim. Hayır tipim de hani şey dolan şey tipi değil yani. Şöyle bakıyorum dayıya.
Nefes Kahraman olursun kahraman.
sağ, sağ.
Akşam var ya bir sürü kız yazar ha.
Sol.
Oha! Tekte geçiyordu lan.
Hobbit. Hobbit.
<laughs> Allah senin belanı. Ayberk, Ayberk kahraman olacaksın oğlum. Baran.
Baran son şansın.
aldın. Aldın oğlum, geçtin al. Geri zekalı!
Bunu yaparken lütfen izleyenler de aynen bunu yapsın. Şimdi izleyenler de dahil olmak üzere gözlerini kapat, tamam mı? Sağ elinde çok ağır bir kitap tuttuğunu düşün. Çok ağır bir kitap var.
Havada bir arı uçar. Bir çiçeğe benzer. Çiçeklerin içinde bir tatlı vardır. Adına nektar denir. Arı içer. Oğlum ben ben mi yapamadım? Bir dakika, o full odaklanacağım harbiden. Dalga geçmeyeceğim. Arının evine kovan denir. Kovanda bir sürü arı yaşar.
Daha fazla.
Evet şu an çok ağır.
Ben de olmuyor ya. Ben de olmuyor.
Şimdi
Healer takım aldın işte, ne güzel Nesrin ya. taktik Başla.
Samet adam heal. Sadece healer var. Ben bunları zannediyorum tamam. Ki adam Al.
Nasıl? Hayır abi, hayır abi.
Tamam geri koydum.
Başla.
Beş taneydi, beş tane koydum. Al.
Altı taneydi, şu soldakini sonradan koydum.
Ya param yok.
Başla.
Ya Samet hep pisçik yapıyorsun ya.
Ya healer.
Ses yapma oğlum, niye ses yapıyorsun? Ben nereye sıktım lan?
Bana ses
Oha!
Ne yapıyorsun?
Mala bak. Alt katta.
Evet gel gel evet. Evet gel. Aa evet böyle böyle böyle.
Hadi koş.
Sağımı, sağımı körüm, sağımı körüm. Senin atacağım flash'ın anasını. Sana bu karakteri verin de koyayım ben. Koş adam hadi bakalım. Sağda sağda iki tane var. İki tane sağda var. Mal sağda var. Arkanda var mal.
Bu çocuğu sussana, seni gerçekten yıkarım bak a**ımın evladı.
Öldü.
Allah. Az daha beni vuruyordu.
Karşımdan adam gelebilir.
Allah.
Ya senin ben oynayacağın oyun <laughs> önüme geçtim.
Birkaç ay önce iki yüz iki yüz elli bin liraydı diye bok alırdık diye mutluyduk.
Ay beni vurdum arabada.
Git! Bunu ikinci kez yapıyorsun. Dışarı çık.
Aa, çok arkada kalmıştır çünkü ben hızlandım ya bayağı. Koşuyor mu? Bu onun koşuşu.
Hakkı Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Başınıza gelenleri lütfen bir kez de sizden dinleyebilir miyim?
Kütahya'da şiddet görüyorum. Sabah dokuzda uyandırılıp dayak yiyorum. Bunun için getirtildim. Her şeyi açıklıyorum. Buraya gel dediler. Seni dediler güzel güzel şey yaşatacağız dediler. Çok, çok kötü, çok kötü.